Sayın Hakan Çetin ağamıza, değerli başkanımız Sayın Halil Öztürk'e, Kırkpınar'a adını altın harflerle yazdıran Sayın Ağam Seyfettin Selim'e ve 664 665. Türkiye Cumhuriyeti Güreş ağamız Sayın Ufuk Özünlü'ye, yine CV Enerji Türkiye Yağlı Güreş Ligi ana sponsorumuz Sayın Tarık Sarvan'a teşekkür ediyoruz. Yine Leksen İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mustafa Cihat Durmuş'a teşekkür ediyoruz.
Elinin yavrusunun oynadığı gibi oynadı.
Göktürk, hadi gidiyoruz eve. Ben gidiyorum. Sen bilirsin abi. Bay bay o zaman.
Sadece kötü dikmesi yap, tamam mı? İş bitsin. Yenebilir mi onu?
Zevk alacaksan şunları izle.
Evet değerli güreş severler.
Güreşten zevk alacağım desem orayı izle. Oraya aldım. Orayı.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi adına güreşiyor. Aynı zamanda Emrah Erdoğan İnşaatlar Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Emrah Erdoğan adına güreş yapıyor. 2024 yılı Türkiye Sivil Enerji Ligi Lig Şampiyonu. 2025 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan Üçüncüsü. Enes Doğan, Antalya Elmalı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Aski Spor Kulübü'nün pehlivanı. Aynı zamanda Tema Metal Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Ekincan Bayram adına güreşiyor. 2025 yılı Tarihi Kırkpınar Baş Pehlivan ikincisi. Milli gururumuz Altın Adam Feyzullah Aktürk, Manisa Akhisar. Baş pehlivanlık final müsabakasını Tarihi Kırkpınar Meydan Baş Hakemlerimizden günün de meydan baş hakemi Sayın Tolga İnce Hoca verecektir. Arz ederim.
Evet değerli güreş severler. Baş pehlivanlarımız 3 gündür bu er meydanında finale kalmak için kıran kırana müsabaka yaptılar. Şimdi de finale kaldılar. Bu anlamda finale giden baş pehlivanlarımıza kuvvetli bir moral alkışı istiyoruz.
Göktürk. Geçtik abi 32. Hadi gidiyoruz. Geçtik abi. Bayağı keyfi oldu.
Gün oldu Aliço. Gün oldu Mümin. Okyanusta Yusuf, karada Emin. Beklerken katrancıyı Kara Ahmet'im, Pirler arasından çıka geldi. Kurt Dereli Mehmet'im. Adalı kardeşi Dereli Mehmet, Bekir'in kazığından koptu kıyamet. Kemal Tokmak, Recep Gürbüz, Cengiz Elbiya, Ali Altun, Hakkı Aygün, Kara Ahmet, Rabbim, Allah'ım selamımı, Fatiha'mı onlara ilet. Evet, sağlık görevlisi. 300 minareden
Ama hiç göstermiyor onu bile.
ezan sesleri midir gelen? 40 davulun sesi midir? Yoksa Koca Yusuf mudur eğlenen? Elmalı Er meydanı kaynıyor. Toros Kaplanı Cengiz Elbiya mıdır gelen? Hey! Bre Recep Gürbüz, uyuyor musun? Kıran kırana güreşler var. Duymuyor musun?
Mezuniyet değişikliğinde buraya geldik. 2-3 yıldır da buradayız. Ondan dolayı mecbur 8-9 yıllık bir ara verdik.
Efendim, saygılarımı sunuyorum. Antalyalı olmaktan,
O süreçte yapamadık.
Elmalı olmaktan ve güreş camiasında Antalya'mızı, Elmalı'mızı temsil etmekten gurur duyuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Ve diyoruz ki sevgi, saygı, hoşgörü insanları insan eder. Beni de tanımak isterseniz şüphesiz dünyanın en güzel şehri, güzel Antalya'mızın şirin ve güzel ilçesi. Kadim ilçe Elmalı'dan Kırkpınar Başçazgırı Emin Ger. Allah Allah illallah Muhammedur Resulullah. Baş pehlivanlarımızı hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Büyük orta pehlivanlarımızın puanlama saati gelmiştir.
Normalde Feyzullah gibi mi? Enes saldırıyor da bastıramıyor. Bastırıyorsa Enes yener. Ama bastıramaz da puana gelirse Feyzullah yener. Enes bastıramıyor.
Bizde mi?
Enes'e bırakmaz mı?
Bu maç sıkı olur.
He?
Sıkı olur.
Sıkı mı olur? Ben gittim şimdi vallahi göremedi. Bana çok sıkı oynuyor.
Vermediler mi Onur'a? Onur'a vermediler mi? Vermediler. Boğdum diye itiraz var. Tekrardan başlayacak.
Hangi maç?
O maç bir daha başlayacak.
Ya. Allah.
Git o zaman hadi sen kendine bak.
Şeyde çok güzel çıkış yaptı Feyzullah.
İndiririm seni yere bak. Minderci olmanın bir de çok avantajı var dalmalarda. En büyük onu kurtaran şey dalmalar. Yani kalçanın olduğu yerden dalıyor. Arttığı zaman adam kimin havaya kaldırıyor, kimin de zaten dengesini bozup düşüyor. Bu anlamda çok avantajı var.
%20 yavaş
Acılı güreşçiler bunlar. Yakalayamıyor. Adam akıllı böyle kaslarından, boyundan yıpratsalar erken yeriyor.
Hadi yine puanlamaya götür olayı. Şu anlamaya götür. Başka türlü yanında gibi yüksek.
Maçları
Yani bugüne kadar normal güreşlerde yani 50 güreşte ya bir ya iki kullanıyor. Şey değil yani. Zaten puanlamada Mustafa da yani puanlamaya kalırsa geç ayağını tuttuktan sonra gitmesi 9 saniye.
Bak geliyor bak Enes Doğan geliyor.
Yani işte ayağını kaptırdıktan sonra Çal düdüğü,
Enes amca geliyor. Çal düdüğü. Düdüğü çal düdüğü. Çal.
Bunlar puanlamaya gidiyor.
Sağ tarafta ufak koydu yeni. Sağ tarafta ufak koydu yeni.
Ya.
Neyse başa çıkıyor.
Yeter, yeter.
Bir sene mi oldu? Bir sene mi oldu abi? Arkasına çıksın diye bir sene mi yaptı?
Enes buralı değil mi? Elmalı. Köyünden mi?
Eski belediyelik beldesi Yuva var.
Buralı. Geçen sene bir sene de alıyı bir yapma attı.
Yaşlar güzel ya. Yaşlar
Hep dışarı gitti ama.
Öyle olması gerekiyor. İyi oldu. Maddiyat olarak da iyi oldu. Şey olarak iyi oldu. Takım arkadaşı olarak belki 5 4-5 kişi var ama çok yeterli. İnşallah var.
Ne iş yapıyor bu?
Pehlivanlık yapıyor sadece.
He?
Pehlivan.
Pehlivan.
Bütün işi pehlivanlık, antrenman. Güreş, antrenman, güreş.
Böyle hayvan mayvanlara şeyleri var mı?
Antalya'ya yerleştim.
He?
Önce yerleşim döneminde köyde çiftçilik olarak yaptım. Aile geçen. Sonrasında Antalya'ya yerleştik.
Yerleşim Babası orada mı çalışıyor? Babaannesi değil mi? Bu yanındakiler de onlar akrabaları.
Evet,
Kıyamdıklar, kıyamdıklar.
Pek bilmiyorum o kadar ama sadece annesini biliyorum orada.
Babasının elini öptü kıyamet.
Neresin abla?